Yıl 1816. Cenevre Gölü kıyısında Shelley ve arkadaşları hayalet hikayeleri yazmaya karar verdiler. İlham bulamayan Shelley bir gece rüyasında genç bir bilim insanının ceset parçalarından oluşturduğu bir yaratığa can verdiğini gördü. Bu rüya onun zihninde derin bir iz bıraktı ve sabah yazmaya başladığında edebiyat tarihinin en güçlü hikayelerinden biri doğdu: Frankenstein.
Mary Shelley, Frankenstein'in 1831 baskısının ön sözünde yaratılış anını şöyle dile getirdi. Bir adam bir araya getirilmiş insan vücuduna bir hayat kıvılcımı üflerdi ve bu korkunç bir şekilde yaşama uyanırdı.
Victor'un denetiminden çıkan canavar sevgisizlikten ve kimsesizlikten yakınacak kadar insanlaşır ve yaratıcısından ona bir eş yaratmasını ister. Victor'un bu noktadaki tercihi kendi yarattığı canavarla yüzleşmekten kaçınan bütün bir insanlığın trajedisine dönüşecektir.